Merhaba arkadaşlar. Bugün on kalem e, kutu atma yarışı yapıyoruz kalem. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ama gözükmüyor. Şöyle. Az kalmıştı arkadaşlar. Kalem oraya gitti. Geldi. Geldi bu arkadaşlar. Bu da gelmişti. Yok, gelmedi. Geldi bu da. Bakın geldi. Bu da geldi. Gelmedi. Arkadaşlar hepsi geliyor. Ben başarı, başarabiliyorum. İşte geldi geldi. Bu geldi. Ve arkadaşlar kazandım. Şimdi ikinci oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz hızlı şeyler. yirmi dört süre. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci bu üçüncü oyun e, yüz bir, ay yüz bir numara. Yok. Evet arkadaşlar, dört yüz elli altı numara. kırk altı numara. kırk sekiz numara. iki yüz otuz numara Thanos. Bir de Muyuki. Merhaba arkadaşlar, ben Muyuki.